Şimdi bunlar yaşanıyor, yaşanmasın ama bir yandan da Erdoğan siyasal İslamcı kimliğinden asla taviz vermiyor. Bugün öğrendik ki Türkiye, Pakistan, Malezya. Malezya ile Türkiye'yi birleştiren ve Pakistan'da kısmen birleştiren bir ideoloji var. İhvan, İhvan, İhvan. Ve ortak İslam televizyonu kuruyorlarmış. Ortak televizyon kanalı kuruyormuş. T R T ortak, Pakistan ortak, Malezya ortak. Hayırlı işler. Dünyaya da bir yandan artık hilafeti mi ilan edeceksiniz? Ki şapkadan tavşan derken ben samimiyetle bunu söylüyorum. Erdoğan bir sabah kalktığımızda ya da bir kalk kalkmaya gerek yok. Malum bu ülkede geceler gündüzlerden daha uzun. Geceler gündüzlerden daha hareketli. Hepimiz muhtemelen, ben burada bir soru sormak istiyorum. Hem canlı izleyicilerime hem tekrar izleyicilere. Kaçınız gece yarısından sonra resmi gazeteyi bekliyorsunuz? Kaçınız resmi gazete bugün ne yayınlanmış diye aplikasyonu yüklediniz? Samimiyetle sorularıma cevap verebilir misiniz? Ki tekrar izleyicilerim, sizler de yorumlarla bir konuda bize destek olun ki ne kadar fazla beğeni ve yorum alırsak bu yayın daha çok ön plana çıkıyor. Kanalımız o kadar trendlere giriyor ki bu da sizin elinizde mümkün diyorum. Bu soruma cevap vermenizi istiyorum. Gerçekten samimiyetle on saniyenizi ayırın, cevap verin. İster canlı ister tekrar izleyicilerim. Velhasıl bir sabah kalktığımızda, bir akşam daha doğrusu, Erdoğan İslamiyet'in Sünni mezhebinin temsiliyeti anlamında bir eksiklik var. Papalık gibi bir statüsü yok. Hilafet sistemini kurduk diyebilir. Diyanette kaldırdık diyebilir. Bu hamle mümkün arkadaşlar. Bana göre Erdoğan'ın seçim öncesi de son hamlesi olacak. Tarih yirmi bir Aralık iki bin yirmi bir. Gökhan Özbek, yani ben yirmi üç derece yayında bunu söyledim. Not edin arkadaşlar. Erdoğan ekonomik hamlesinden sonra kendi taban kitlesini, kemik kitlesini bir arada tutacak ve global anlamda bir proje gerçekleştirmek için hilafet kurumunu getirecek. Kendisini halife ilan etmeyecek, merak etmeyin. Ama hilafet kurumuyla tüm dünyadaki Sünni İslam'ın temsiliyetini İstanbul merkezine taşıyacak. Bu proje İhvan projesidir. Bu proje bin dokuz yüz otuz dört yılından beri Mısır'da, Kahire'de çıkmış bir projedir. Baktı Mısır'da bunun nüfus bulma şansı yok. Gazze'de bulma şansı yok. E, Katar'a Amerika ve Birleşik Arap Emirlikleri dur dedi. İhvancılar kaçtı. Malezya'da iki yıl önce yönetim değişti. E, kala kala ihvancıların bir yeri kaldı. O da Türkiye. Türkiye bu projeyi gerçekleştirecek. Bu ekonomik planın bir sonraki hedefi hilafet projesi. Ama bu korkutucu, ürkütücü bir anlamda söylemiyorum. Yani Türkiye'de hilafet kavramı, şimdi yanlış anlaşılmasını istemem. Atatürk'ün kaldırdığı bir hilafet kurumundan bahsetmiyorsun. Emin olun bunlar hilafet sisteminde faiz helaldir. Net. Faiz helaldir. Çünkü helal faizi keşfetti Erdoğan. Dolar artı dolar kuru kadar sana faiz vereceğim diyor. Zaten faize gir diyor. Türk lirasını faize yatır diyor. Bunu bizzat sistem adını koymuşlar. Helal sistem değil arkadaşlar. Ciddi söylüyorum. Bankerlik sistemi. Bunu her seferinde artık övüneceğim. E, iktidarın yüzüne vuracağım. Üstüne de dolar kuru farkını ödeyeceğim diyor. E kim ödeyecek? Sen ödeyeceksin. Ben ödeyeceğim. Gidip de Erdoğan kendi cebinden ödemeyecek. A K P'li yöneticiler ödemeyecek. Hazine Bakanı Sayın Nebati ve onun çok üstün kardeşi ödemeyecek.
Bu kadar net. Ve veyahut buradaki hilafet kavramını da biraz altını doldurayım. Bu bir temsili hilafetten bahsediliyor. Yani bir yandan da seküler kesimin dikkatini çekmek adına, e, tepkisini çekmemek adına. Hatta bakın geçen yıl bir tartışma vardı. Gözden kaçmasın. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'ndan bahsettiler. Kurucu anayasadan bahsedildi. Bu anayasa tartışmalarında ben hep bunu söylüyorum. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası, daha önceki e, bin dokuz yüz yirmi iki, yirmi bir Anayasası, yirmi bir Anayasası'nda hilafet vardı. Bunlar kullanılacak. Biz bununla ilgili hatta bir yayın yapsak iyidir. Biz önden bu duyuruyu yapalım. Şimdi biraz ütopik geliyor, biraz farklı geliyor ama Erdoğan bir sonraki planı bu. Net bu.